İyi günler arkadaşlar. Bugün 5 Ağustos 2024 Pazartesi, saat şu an 14.30. Şu an doların satış fiyatı 33 TL 33 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 36 TL 55 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2569 TL 29 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 42 TL 58 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 29 TL. Platinin satış fiyatı 988 TL 3 kuruş. Çeyrek altın, 4356 TL 90 kuruş. Yarım altın, 8713 TL 81 kuruş. Tam altının fiyatı 17.427 TL 62 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 17.751 TL 24 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı 9948,14. BIST Sinai, 13.501,96. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 1.748.464 TL. Ethereum'un fiyatı 77.032 TL. AVAX'ın fiyatı 607 TL 85 kuruş. Tether'ın fiyatı 34 TL 24 kuruş. USD Coin'in fiyatı 34 TL 25 kuruş. Ripple'ın fiyatı 15 TL 20 kuruş. Cardano'nun fiyatı 9 TL 87 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 81.822 TL. Maker'ın fiyatı 62.414 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 2,35 artışla USDC TRY 34 TL 25 kuruş, 2,31 artışla USDT TRY 34 TL 30 kuruş, eksi 1,07 artışla PEX G3 81.820 TL eksi 5,12 artışla TRX 4 TL 8 kuruş eksi 8,77 artışla Storj 10 TL 32 kuruş eksi 8,91 artışla OMGTRY 6,76 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kocaeli 29,07, İ yumuşak GDIR 34,96, Kırıkkale 27,17, Bartın 26,87, Erzincan 32,85, İzmir 36,73, Kırklareli 30,3, Aydın 39,91, Kırşehir 30,96, Rize 19,42, Denizli 37,5, Ağrı 30,89, Siirt 39,54, Bitlis 31,81, Samsun 29,94, Isparta 27,75, Trabzon 25,05, Çanakkale 29,96, Gümüşhane 26,28, Bayburt 28,75, Artvin 28,81, Ağrı Salı açık 29,69, Çarşamba açık 29,93, Perşembe açık 28,5, Çanakkale Salı açık 30,89, Çarşamba açık 29,26, Perşembe az bulutlu 27,2, Malatya Salı açık 32,04, Çarşamba açık 31,46, Perşembe açık 28,64, Karaman Salı açık 28,51, Çarşamba açık 28,03, Perşembe açık 28,59, Bingöl Salı açık 34,63, Çarşamba açık 34,19, Perşembe açık 32,99, Kırşehir Salı açık 28,12, Çarşamba açık 26,79, Perşembe açık 26,59, Adıyaman Salı açık 38,31, Çarşamba açık 38,06, Perşembe açık 36,51, Aydın Salı açık 35,92, Çarşamba açık 36,68, Perşembe açık 36,69, Zonguldak Salı açık 28,45, Çarşamba açık 28,56, Perşembe açık 28,78, Siirt Salı açık 38,32, Çarşamba açık 38,01, Perşembe açık 36,29, Tokat Salı açık 24,45, Çarşamba kapalı 22,12, Perşembe açık 22,5, Van Salı açık 27,96, Çarşamba açık 27,93, Perşembe açık 27,38, Gümüşhane Salı açık 22,62, Çarşamba açık 22,58, Perşembe açık 20,73, Kocaeli Salı açık 29,2, Çarşamba açık 29,06, Perşembe açık 28,55, Kilis Salı açık 34,89, Çarşamba açık 35,18, Perşembe açık 35,2, Tekirdağ Salı açık 26,87, Çarşamba açık 27,7, Perşembe açık 27,51, Mersin Salı açık 32,16, Çarşamba açık 31,59, Perşembe açık 31,92, Hatay Salı açık 23,78, Çarşamba açık 23,46, Perşembe açık 24,31, Kastamonu Salı açık 27,58, Çarşamba açık 26,1, Perşembe açık 26,57. Samsun Salı parçalı az bulutlu 27,19. Çarşamba parçalı bulutlu 26,76. Perşembe açık 27,69. Sinop Salı parçalı az bulutlu 25,01. Çarşamba açık 25,36. Perşembe açık 26,67. Dünya saatlerine baktığımızda, Asya, Muscat 5 Ağustos 2024 15:41. Amerika, Panama 5 Ağustos 2024 6:41. Amerika, Indiana, Marengo 5 Ağustos 2024 7:41. Amerika, Indiana, Vincennes 5 Ağustos 2024 7:41. Amerika, Asuncion 5 Ağustos 2024 7:41. Indian, Mauritius 5 Ağustos 2024 15:41. Pasifik, Noumea 5 Ağustos 2024 22:41. Amerika, Nassau 5 Ağustos 2024 7:41. Amerika, E alt çizgi Salvador 5 Ağustos 2024 5:41. Atlantik, Bermuda 5 Ağustos 2024 8:41. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 45.07, motorin 43.57, gaz 36.51. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumu merhaba. Bugün, içsel huzurunuzu yeniden keşfetmek ve duygusal dengeyi sağlamak için uygun bir zaman olabilir. İlişkilerinizde anlayışlı ve sabırlı olmaya özen göstermelisiniz. Kendinize vakit ayırarak ruhsal dengeye kavuşabilir ve hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Bugün, iç sesinizi dinlemek ve sezgilerinize güvenmek önemli olabilir. Sağlık konularına dikkat etmek ve dinlenmeye zaman ayırmak da bugün size iyi gelebilir. Keyifli bir gün geçirmenizi dilerim. Aslan günlük burç yorumu Venüs maddi imkanlarınızı ve fırsatlarınızı çok daha iyi değerlendirebileceğiniz bir alana ilerliyor. Özgüveninizle giderek parlayabilirsiniz. Lüks alışveriş ve harcamalara yönelebilirsiniz. Cömert tavırlarınızla dikkat çekebilirsiniz. Balık burcu günlük yorumu bugün ilişkilerinizde daha anlayışlı ve duyarlı olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmek konusunda zorlanabilirsiniz. Ancak içsel dengeye odaklanarak karşılıklı anlayışı güçlendirebilirsiniz. Özellikle yakın çevrenizdeki insanlara destek olmak ve empati göstermek size iyi gelebilir. Sezgilerinize güvenerek hareket etmekte fayda var. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle. Başak günlük burç yorumu Venüs burcunuzda ilerlemeye başlarken cazibenizle tüm dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir dönem başlıyor. Aşk ve ilişkiler açısından bu dönem sizin için oldukça keyifli olabilir. Ayrıca maddi konularda da şansınız, kısmetiniz artıyor. Boğa günlük burç yorumu Venüs'ün Başak Burcu'nda ilerlemeye başlamasıyla birlikte hayatınızda aşkın, önemi artıyor. Önümüzdeki bir aylık dönemde aşık olabilir. Mevcut ilişkinizde aşkı daha fazla önemseyebilirsiniz. Kendinizi şımartmak için harcamalar yapabilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumu bugün hedeflerinize odaklanmak ve planlarınızı gerçekleştirmek için gayretli olabilirsiniz. Kendinize olan güveniniz artacak ve hayata kararlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Ancak, sabırlı olmayı ve detaylara dikkat etmeyi unutmayın. İletişimde bazı karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle karşınızdakini anlamaya ve anlaşılmaya özen göstermelisiniz. Özel ilişkilerinizde sağlam adımlar atabilir ve ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Sağlık konularına dikkat etmek ve düzenli egzersiz yapmak bugün önem kazanıyor. Umut dolu ve pozitif bir gün geçirmeniz dileğiyle. Oğlak günlük burç yorumu Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte uzaklardan yanan şansınız, kısmetleriniz artıyor. Yabancı bir sevgiliniz olabilir. Keyifli yolculuklara çıkabilirsiniz. Keşif ve macera duygunuz size yeni ve hoş tanışıklıklar getirebilir. Terazi burcu günlük yorumu tabii ki. Bugün Terazi burcunun insanları için iletişim ve ilişkiler ön planda olacak. Sorunlarınızı açıklıkla dile getirecek ve çözüm bulmak için adımlar atacaksınız. Sevdiklerinizle olan ilişkilerinizde daha anlayışlı ve sabırlı olmanız gerekebilir. Ayrıca bugün kendinize zaman ayırarak ruhunuzu besleyecek aktiviteler yapmanız faydalı olacaktır. Terazi günlük burç yorumu Venüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte aşk ve ilişkilerde manevi temalar önem kazanırken ilişkinizde ruhsal uyum ve yaratıcılık peşinde olabilirsiniz. Beklenmedik tanışıklıklara, rastlantılara hazır olmalısınız. Yay burcu günlük yorumu tabii ki. Bugün, duygusal ilişkilerinizde daha anlayışlı ve uyumlu davranabilirsiniz. İletişim konusunda başarılı olabileceğiniz bir gün olabilir. Aile içinde bazı konularda özverili davranmanız gerekebilir. Sağlığınıza dikkat etmek ve beslenmenize özen göstermek önemli olabilir. Keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Yay günlük burç yorumu bugün gerçekleşen yeni ay bu konularla ilgili yeni başlangıçlara ve yeni seyahatlere işaret edebilir. Gündelik yaşam becerilerinizin test edildiği bir yeni ay olabilir. İkizler günlük burç yorumu Venüs'ün burç değiştirmesiyle önümüzdeki bir aylık dönemde ailenizden bolca destek görebilir, onların tanıştırmasıyla yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yaşamınızda aşkın önemi artabilir. Sevdiklerinizle, çocuklarınızla, yuvanızda keyifle geçireceğiniz bir aylık dönem sizi bekliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.